Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Alt F4 oyunu ile karşınızdayım. Alt F4 oyunu birbirinden farklı platformlardan geçtiğini sizi deli etmeye odaklı bir oyun ve Steam'de sadece 4 TL almak isteyenler için uygun bir oyun. Ben de daha önce yayınlarda oynamıştım. Bitirme fırsatı bulamamıştık. Bugün videoda sizlerle beraber bitirmek istiyorum. Verdiğim sözü tutabilmek adına ve Ramazan öncesinde biliyorsunuz Ramazan'da her gün yayında olacağız. Bütün Ramazan boyunca. Ramazan öncesinde kanalımı hareketlendirebilmek için farklı farklı oyunlar, farklı farklı içerikler üretmek istiyorum. Bunların ilki Alt F4. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya da şimdiden beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Beni sevenler. Şimdi oyundan da hemen bahsedeceğim. Şimdi o save aşağıya gitti. Kötü oldu. Şanssız başladık. Oyunda böyle görüyorsunuz birçok platform var. Onlardan kurtulmaya çalışan bir şövalyeyiz. Zıpladığımızda sırtımızdaki tavuk sayesinde onun kanat çırpışlarıyla havalanıyoruz. Şuralardan falan zıplayabiliyorsunuz. Platformlar var. Karşıları uçurabiliyor size. Ama biraz daha speedruncı, yani oyunu hızlı bitirme uzmanları diyelim. Onların taktikleri. Ben oyunu o kadar bilmiyorum. O yüzden normal yollardan gitmeyi tercih ediyorum. Bu tarz oyunları sevdiğimi biliyorsunuz. Daha önce kanalda Cuphead, Super Meat Boy tarzı oyunlarında videolarını çekmiştim. Dark Souls'u oynamıştık. Yine elimizden geldiğince bu tarz içerikler yapacağız. Çünkü zor oyunlar, böyle challenge'lı oyunlar beni mutlu ediyor. GTA Vice'de bile biliyorsunuz No Hit Run yapmıştık. Böyle zorlu şeyler beni gaza getiriyor. Rekabetçi oyunları seviyorum. Single player'larda bile bir rekabetçilik arıyorum o yüzden. Neyse, kısa keselim. Şimdi şuradan zıpladık. Karşıya geçeceğiz. Karşıda aşağıdan devam edeceğim. Yukarıdan devam ederseniz kafanıza balık düşebiliyor ve geberebiliyorsunuz. Gebermemek için hemen aşağıdan devam ettim. Ve aynı zamanda Ramazan muhabbetini de yapmaya devam edelim. Ramazan'a çok az kaldı. NFS kesin olarak geliyor olacak. Bizim Ramazan klasiğidir. Bir NFS Underground ya da Most Wanted'ımız kesin olarak olur. Daha sonrasında yine birkaç GTA yaparız. Ama aklımda birçok farklı oyun var. Zaten Ramazan'da yayınlar uzun olacağı için inşallah herkesi mutlu edeceğiz bu Ramazan ayı boyunca. Bu save'imizi aldık. Şu karşıdan devam etmem lazım. Bu top daha fazla bana gelmeyecek. Ve çok güzel. Atlayamayacak mıyım diye korkuttu beni ama atladım. Şimdi ben buraya ikinci platformun geçişi olarak adlandırıyorum kendim. 2,5 dakikada buraya gelmişiz. Gayet güzel.
Aralardan geçtik. Şimdi kapılar açılacak. Kapılara da tam çarpacak mısın gibi oluyor ama çarpmıyorsun. Burada Steam üzerinden dislike tarafına gidersen yine seni öldürüyormuş bu arada. Ben hiç gitmedim ama söyleyenler o şekilde söylüyor. Şimdi karşıya geçerken çok önemli bir platform var. Dönen platform. Eğer bizi aşağıya atmazsa bir save daha çıkacak. O save'i patlatıp ikinci platforma geçmiş olacağız. Çok güzel. Sakatlandık. Bu sakatlanma ne demek oluyor? Aslında oyununuza hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Ama siz bir damage yemiş oldunuz, yani bir hasar almış oldunuz. Arda arda böyle düşüşlerde hasarlar falan alırsanız karakteriniz ölüyor. O yüzden arda arda hasar almamanız gerekiyor. Bu şekilde. Biraz erken davrandık. Hemen şöyle bir atlayış. Şöyle karşıya atlayış. Devam. Devam. Yukarı. Şimdi şuradan momentum dediğimiz bir şey var. Yani bu üstüne atlıyoruz. Tam giderken zıpladığımız için o bize o hızı veriyor ve karşıya atlamayı başarıyoruz. Momentumu yakalayarak aralardan sıyrıldım ve karşıya geçiyoruz şimdi. Engellerin bize çarpmasını engellememiz lazım. Engelleri engellemek güzel. Karşıya zıpladık. Şimdi şunun üstüne oturmamız gerekecek. Ben şöyle yapıyorum. Tam bu tarafa doğru gelirken zıplıyorum. Sıkıntı olmuyor ve döner bıçaklar var, görüyorsunuz. Döner bıçaklar şu an bir tanesi o tarafa gidiyor. Tam dönsün atlıyorum. Orada yine momentumu aldım, atladım. Şu engeli de açarsam tamam, ikinci platformu da geçtik. Vurmamız lazım bunu ve save'i de vurduk. Çok güzel. 4 dakikada buraya gelmek gayet iyi. Şimdi şuradan yine karşıya atlanabiliyormuş. Ben bir kere denedim yayında, hiç olmadı. O yüzden biraz daha riskli yerden gideceğim. Aralardan kurtardım. Buradaki şövalyeler bize doğru koşuyor. Tavuğumu fırlatıyorum onlara doğru ve önümü açıyorum. Hem biraz daha hani çok da iyi değilim ama taktik videosu gibi oluyor. Ne yapacaksınız diye anlatıyormuşum gibi oldu. Hapşıracağım. Ama hapşırmak istemiyorum. Sehpam yok. Hemen şuradan devam. Kurtardık. Bir save daha açıldı şimdi. Şöyle devam ettim. Aa, bu save'i kaçırmayı hiç beklemiyordum, biliyor musunuz? Belki de oyunun en kolay save'ini kaçırdım. Neyse, ölmeyeceğiz o zaman. Atladık karşıya.
Bir daha atladık. Bir daha atladık. Bir daha atladık. Şimdi buradan hızlı bir zıplama yapmam lazım. Şurada bir save var en köşede. Ve save'i vurmayı başardım. Arkadaki save'i alamamıştık ama en azından ilerideki save'i almış olduk. Hemen o save'i alacağım. Sonra bu mekanizmaya doğru gidiyorum. Şu anda oyunun %70-75'ine gelmiş durumdayız. Hata yapmadan geldiğimiz için hızlı geldik. Ama dediğim gibi o save'ler patlarsa eğer hani ne kadar ileriye gittiğinin anlamı yok. Yine en başından başlıyor olacaksın çünkü. Buralar kritik. Biz buralara gelmeyi başarmıştık daha önce yayınlarda. En son geldiğimiz noktayı da göstereceğim. Sonrasını ben de bilmiyorum. Hep beraber öğreneceğiz. Tabii yayınlardan başkalarını izlediğim kadarıyla neler yaptıklarını biliyorum ama kendin oynaman çok farklı bir şey. Böyle en köşesine geliyoruz bunun. Atladık, kurduk. Bak şimdi şurada bir save daha açılacak. Ve o save'i de almayı başardık da ağzımıza vurdular. Tamam, şöyle bir şansımız oldu. O save'i aldığımız için zaten o save'e kadar ölmezsek, yani gene vurulmazsam o roket tarafından sıkıntı yok. O save'i alıp yoluma devam ederim. Umarım hata yapmayız. Umarım hata yapmam. Çünkü orada bir tane save'im var. Hatta bir tane daha save alabilirim eğer şansım yerindeyse. İki save'le oradan devam ederiz. Çok tatlı olur. Hatta sanki bilerek ölmüşüz gibi olur yani. Anlattıklarımı anlayacaksınız birazdan. Hayır hayır, ne oldu? Niye aşağı düştün? Karakter yattı aşağıya. Kalk. Haydi. Karakter yamuldu arkadaşlar. Heh. Kalkarsın şimdi orada. Mala bağladı. Yan yata. İyi bari orada ölmez. Yemin ederim mala bağladı. Save de gitti. Yapacak bir şey yok. Oyunun artık 4 TL'lik oyun olması sebebiyle bu tarz enteresan problemleri var diyebiliriz. Şimdi patlamadan o save'i alacağız. İkinci save'i alamadık. O biraz üzdü. Sonrasında da artık oyunun sonlarına doğru gideceğiz. İnşallah. Tamam, burayı sıkıntı yok. Bakın R'ye bastım tam orada. Ve bu sayede sert bir düşüşü engellemiş oldum. Şimdi karşı tarafa geçtik. Save'i alacağım direkt. Buradan sonrasını göremedik arkadaşlar. Bundan sonrasını göremedik. Save'i aldım. Bundan sonrasına dikkat edeceğiz. Atladık. Şu mekanizma çarptığı anda benim karşıya atlamam lazım.
Tamam, karşıya geçtik. Şimdi şunlardan kurtulacağız. Tam böyle arada kalmam lazım. Şuradaki beyaz alan boş. Burası boş. Ve kurtulduk. Şimdi şurası var. Nereye atlayacağım burada bilmiyorum ama. Bakayım. Sol yukarı boş gibi. Pek de boş değilmiş. Ne oluyor? Oyunun bug'ını mı bulduk? Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar ne bu? Şunun bir sesini alayım ben. Sonsuzluğa gidiyorum. Neyse, karakteri öldürdüm. Bakalım yapabilecek miyiz? Oradaki doğru yeri bulamadım. Allah'tan aşağıya düşmedim. Son anda tuttum karakteri. Evet, patlıyor muyuz yoksa yapıyor muyuz? Hep beraber göreceğiz. Çok dikkatli. Aceleye gerek yok. Burayı çözemedim ya. Burada nerede durmam gerektiğini çözemedim. Şu sağ taraftaki boşlukta mı duracağım acaba? Ama orada da kenardan vurmaz mı? Evet. Evet. Allah, kafama taş düştü. Çok iyi be. Çok iyi be. Bitiyor galiba. Bu taşların olayını hiç bilmiyorum. Yapma ya. Yapma, taşın üstündeydim. Taşın üstündeydim abi. Vallahi sona doğru geldik. Sona doğru geldik. Sonunda bildiğim bir taktik var. Onu uygulamaya çalışacağım. Yayıncıları hep yaparken gördüm. Önce şuraya atlıyorlar. Sonra şöyle atlıyorlar. Şövalyelerden kaçıyorlar.
Let's go. Let's go. Alt F4 bitti. Let's go. 12 dakikada 4 şövalyede Alt F4'ü bitirmeyi başardık arkadaşlar. Bizim adımıza gayet güzel oldu. Bu tarz oyunlar yine gelmeye devam edecek. Bakalım, umarım hep beraber güzelce eğlenmeye devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.